Gelme bize. Yanmasın. Gelme. Ben en iyi
G T A'yı seviyoruz. G T A'yı seviyoruz. Bizim ad ediyoruz. G T A'yı seviyoruz. Bizim ad seviyoruz. Bizim verdiğimiz sonra geldik. İlla verdik. Altı kerde. Sonra verdik. Allı geldik. Bizim derdim. Bizim affimiz. Sonradaki sonra dikine ve sa ve se esa esel. Bizim yorumları atıyorum. Atıyorum. Bizim artık da. Miraç burada, Enes burada. Bizim verdi Enes'in de. Miraç burada, Enes burada. Bizim verdiği çalan burada. Kendi kendine çalar. Ama bizden yok. Enes bozar ama bizden yok bu. Evet Miraç'ta PlayStation. G T A'yı seviyoruz. Evet Miraç'tan şimdi şarkı söyleyelim mi?
Evet.
Hadi söyle Miraç.
Oha adam ölmüş ya. Bir bakar mısınız adam bakar mısınız?
Evet oldu. Gel sendik. Aa, aa. Şöyle verdiğimizde saçlarımız var böyle Amerikan saçları bizde. Benim Amerikan saçlar. Dıt dıt patron ver. Dıt dıt patronla. Alo patron, bizim istediğimiz Amerikan saçları yapalım mı? Şöyle Amerikan yaparız. Olur mu? Amerikan saçı. Amerikan saçı. Amerikan saçı. Verdiğimiz oğlumuz da veririz ama listeleri de alo polis biz verdiğimizde bizim artık de polisi aramadık. Biz verdik polisi aramadık. Evet doğru. İşi eş, işi düz, gidiyor. Ardımızda Squid Game. Biz G T A'yı seviyoruz. Squid Game ne ya? Bunlar hepsi kötü. Kötü Squid Game, güzel G T A. Ama biz de Türk Pro'nun yanında olduk. Bizim artık Kuzey burada. Aldık salona. Geldik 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 geldik. Salona geldik. Salona geldik. Biz de şimdi PlayStation evindeyiz.
Rap şarkı. Ve elimizde oğlak, kolumuzda piyano, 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 piyano.